Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yurdun birinci gününü çekiyoruz. Burası sanırım. Tık tık. Gir. Burası 2 ve 2B ve 2A mı? Evet. Ben bu kursa yeni geldim de oradan burası. Evet tamam, o zaman sen 2B'ye geçebilirsin. Senin adın ne? Sare. Senin? Benimki de Yıldız. Tamam. Geçebilirsin. 2B dolabı senin. 2A da benim. Masam burası olabilir. Tamam. Şapkalarımı falan nereye koyayım? Benimkinin yanına koyabilirsin. Tamam. Ben şunu bir giyeceğim. Şöyle yapalım. Kitaplarımı şuraya koyabilir miyim? Olur. Şunu şöyle koyayım. Tamam. <clears throat> Tamam, şunu kapatalım. Çantamı nereye koyayım? İstediğin yere koy. Şöyle koyayım. Ben de o zaman öyle koyayım. Okul saat kaçta başlıyor? 8'de ders başlıyor. Yani 8'de ders başlıyor. Biz 7:40 gibi kalkıyoruz. Tamam. Ben çok yorgunum, daha azıcık uyuyabilir miyim? Bana neden soruyorsun? Uyu.
Tamam. Zaten akşam oldu. Ben de uyuyacağım. İyi geceler. Geceler. Ben de üstümü giyineyim. Sanırım burası. Tık tık. Gir. Ben bu kursa yeni geldim de. Burası 1B ve 1A mı? Evet. Odam burası da. Ben 1B'ye mi yerleşeyim, 1A'ya mı? 1A. Tamam. Senin adın ne? Benim adım Barış. Senin? Berk. Neyse benim masam orası. Kitaplarımı şöyle koy. Tamam. Kendi odan gibi davran. Yani normalde de öyle de. Ben şunu giyeyim. Ben azıcık yorgunum da uyuyabilir miyim? Bana neden soruyorsun, uyuyor. Zaten akşam oluyor, ben de uyuyacağım. Tamam. Gece yarısı olmuş, kalk. Su iç. Gel. Sabah olmuş. Okula geç kalacağız. Yıldız, Yıldız. Sabah olmuş. Okula geç kalacağız. Geç kalmıyoruz. Sakin ol. Kalacağız. Kalmayacağız. Hadi giyinelim. Tamam. Ben giyindim. Giyindim. Eşyola eşyola kay. Giyindiysen çantanı hazırla.
Senle iyi kaynaştık ya. Evet. Oh, ben sadece kalemim var. Kitabımı koyayım. Tamam. Ben de çantamı hazırlayayım. Sen bana hazırla diyeceğine kadar kendininkini hazırlasaydın. Eşşoğlu eşşoğlak. Sus. Sen sus. Evet hadi ya. Okula geç kalacağım. Sonra bizi dövecek. Şu kalemliğimi koyayım. Cüzdanımı da koyayım. Kantinden bir şeyler alırız. Hadi gidelim. Sabah olmuş. Şolak şolak. Hadi kalk. Tamam kalktım. Lan sen uyanık mıydın? İyi. Ben şey anlamadım ya. Ay kıyafetimi koyayım karşıma okula giderken. İyi de istersem götürürüm ama götürmek istemiyorum. Biz sana iyi kaynaştık ya. Yani. Ben bugün bilgisayardan mı ders çalıştım ya? Ah çıkmıyor ha. Tamam. Şimdi kitabımı koyayım. Kalem olarak senden kullanabilir miyim derste? Olur. O zaman bitti benimki. Şola şola kalk, daha formanı giymemişsin. Lan sen de olduğunu ne zannettim ben. Neyse giyindim. Şimdi çantamı hazırlama vakti. Hazırladım. Şu kalemimi de koyayım. Tamam çıkalım. Uy! Hadi. Sınıfa gidelim Sare. Tamam. Çantalarımızı nereye koyacağız? Dersine ilk önce matematik. Önceden şöyle koydum. Zaten eşyaları oraya koyuyoruz. Tamam. Kalem. Aa kalem değil. Evet dün burada unuttum. Tamam alayım da. Senden kalem almama gerek kalmadı. Zaten sen kalem vermiş. Bir dakika.
Şöyle koyayım sen. Şöyle. Benim kitabım. Ben kitabımı alayım. Ay bu değil. Ders ne ki sen o kitabı aldın? Şey, kitapların sadece kapağı farklı. Hı, tamam. O zaman hadi sınıfa geçelim. Ben buraya oturacağım. Tamam. Kitapları çıkaralım. Ama senin kitabın farklı. Sadece kalıpları farklı. Hı, tamam. Çocuklar dersimiz matematik. Matematik kitaplarınızı çıkarın lütfen. Kolay sorulardan başlayalım. Bugün kolay derslerimiz. Bu soruyu yapmak isteyen ben. Ya sen yeni mi geldin? Evet hocam, daha dün geldim. Gel bakalım. Nereden geldin? Samsun'dan. Başka yeni gelen bir arkadaşımız var mı? Ben hocam. Gel bakalım sen de evladım. Sen nereden geldin? Ben de İzmit'ten geldim hocam. Adım ne? Barış. Senin kızım Yıldız. Tamam, soruyu sen yapmak için kalkmıştın değil mi? Evet. Tamam, sen yerine geçebilirsin. Şimdi yap bakalım. Hocam yapamadım tam. Ben de öyle yapıyorum, sıkıntı değil. Silelim tahtayı.
Çocuklar bugün erken çıkıyoruz zaten biliyorsunuz. Akşam oldu. Zaten çıkabilirsiniz. Bakın yurt öğretmeniniz olarak hemen uyuyorsunuz kulübe gittiğinizde. Tamam. Şöyle toplanalım. Hadi Sare. Tamam. Hazırlanalım. Hadi çıkalım. Tamam. Sare gel odamıza geçelim. Tamam. Bir şey söyleyeceğim. Sen Barış'ın yanındayken neden hemen gidelim diyorsun? Yo, normal. Gidelim diyorum. Tamam. Çantam böyle dursun. Sabahkini hazırlamak zorunda kalmayayım. Benim işte. Ne dedi hemen uyuyun. O yüzden biz de uyuyalım. Hadi. Koyalım şöyle. Hadi gel. Ben de şunu giyeyim. İyi geceler. İyi geceler. Bir şey söyleyeceğim. Yıldız benim yanımdayken neden hemen gitmek istiyor? Ben nereden bileyim? Neyse hadi gel yatalım. Çantamı bozmayacağım. Direkt dursun. Ben de üstüme giyineyim. Neyse hadi iyi geceler. İyi geceler. Arkadaşlar bugünkü videom da bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.